Şimdi örneklere bakıyoruz. İlk örnekte Allah kelimesinden önce vav harfi var. Vav harfi fethalı olduğuna göre Allah kelimesini kalın okuruz. Yani vallahi şeklinde değil, vallahi şeklinde. Lam harfi kalın olarak okunur. İkinci örnekte ise Allah kelimesinden önce kesreli bir lam harfi var. O halde Allah kelimesi ince okunur. Yani ikinci örneğin lillahi şeklinde kalın değil, lillahi şeklinde ince olarak okuruz. Üçüncü örnekte Allah kelimesinden önce rahmetu kelimesi geliyor. Kelimenin son harfi dammesi olan bir T harfi. O zaman Allah kelimesindeki lam harfi kalın okunur. Yani son örneği de rahmetullahi olarak değil, rahmetullahi şeklinde okuruz. Şimdiki örnekleri de Ahmet okusun bize.
İlk örnekte Allah kelimesinden önce T harfi var. T harfi fethalı olduğuna göre daha sonra gelen Allah kelimesi kalın olarak okunur. Yani tallahi şeklinde.
Yani tellahi olarak okunmaz, değil mi?
Evet Kartopu. Eğer Allah kelimesinin önceki harfin harekesi fetha veya damme ise Allah kelimesi kalın okunur. Kesre ise Allah kelimesi ince okunur.
İkinci örneğe gelirsek. İkinci örnekte Allah kelimesinden önce F ve Y harfleri var. Y harfi hareketsiz olduğuna göre Y harfini çekmemiz gerekiyor. Ama F'den sonra okunacak olan harfimiz lam. Lam şeddeli olduğundan F'yi lama katarak okumak zorundayız. Bu durumda Y harfi görevini yapamaz. Çünkü geçişlerde medler düşer. Yani iki harfi birbirine katarken arada bir med harfi varsa bile bu med yapılmaz ve uzatmadan geçiş yaparız. Lam harfini F'ye katacağımıza göre ve F harfi kesirli olduğundan Allah kelimesi burada ince okunur. Yani fillahi şeklinde okunur. Son örnekte ise Allah kelimesinden hemen önceki harf T'dir. T harfi dammeli olduğuna göre Allah kelimesi kalın olarak okunur. O halde üçüncü örneği de sünnetullahi şeklinde okuruz.
Çocuklar, aynı şey Ra harfi için de geçerlidir. Ra harfi de fethalı ve dammeli olduğunda kalın, kesreli olduğunda ise ince okunur. Ra, ri, ru. Bakın, Ra harfini kesreli olduğunda R olarak okumadık. İnce olarak ri şeklinde okuduk. Oysa diğer kalın harfler her üç hareke ile de kalın okunurlar. Bakın mesela kaf harfi. Kaf harfini her üç durumda da ga, gı, gu olarak kalın okuruz. Oysa ra harfi fethalı ve dammeli olduğunda kalın, kesreli olduğunda ince okunuyor. Ra, ri, ru.
Selam olsun çocuklar hepinize. Hazır mısınız alfabe dersine? Hemen başlayalım öğrenmeye. Tekrar edin benimle birlikte. Elif B T S C H H D Z V Z
Elif B T S C H H D Z V Z.
Elif B T
Elif B T
S C H
S
Cim H
I dal Z
H D Z R Z.
R Z. Yeni duyanlar katılın siz de. Tekrar edin benimle birlikte. Yeni başlayanlar katılın siz de. Tekrar edelim hep birlikte. Sin şın sat, dat z, ayn gayn fe, kaf ge.
Sin şın sat, dat z, ayn gayn fe, Kaf ge.
Sin şın sat, dat z,
Sin şın sat, dat z,
ayn gayn fe, kaf ge.
ayn gayn fe, Kaf ge. Lam mim nun vav he lam elif ye, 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 lam mim nun vav he lam elif ye.
İlk kelimede ra harfi fethalı yani kalın okunacak. Rahime şeklinde. İkinci örnekte ise ra harfi kesreli. Rihle şeklinde ince okunur. Üçüncü örnekte ise ra harfinin harekesi damme olduğundan kalın okunması gerekir. Rukibe şeklinde. Eğer ra harfi ekrandaki şekilde cezimli ise tıpkı Allah lafzı celilinin okunmasında olduğu gibi bir önceki harfin harekesine bakılır. Mesela bu örnekte ra harfi cezimli olarak gelmiş. Ra'dan bir önceki harf F. F harfi kesreli olduğuna göre burada ra harfini ince okuyacağız. İğfirli. Bu örneklerde ise ra harfi kalın okunur. İlk örnekte ra harfi cezimli. Bir önceki harfin harekesi fetha. O halde bu kelime yarci'u olarak kalın okunur. İkinci örnekte ise ra harfi yine cezimli. Bir önceki harf de dammeli olduğuna göre ra harfi yine kalın olarak okunur. Turce'u.
Kısaca Ra harfi ile Allah kelimesindeki lam harfleri bir önceki harfin harekesine göre ince ya da kalın okunur. Eğer bir önceki harfin harekesi kesre yani esre ise Ra harfi ve Allah kelimesindeki lam harfi ince okunur. Diğer durumlarda yani bir önceki harfin harekesi damme ya da fetha olduğunda ise Ra harfi ile Allah ismi celilindeki lam harfi kalın okunur.
Bir de Ra harfinin kendisi harekeli olduğunda yine aynı şekilde kesreliyken ince, dammeli veya fethalıyken kalın okunur.
Şimdi bu lam harfi her yerde mi böyle okunur?
Hayır, sadece Allah ismi celilindeki lam harfi yukarıdaki kaidelere göre okunur. Diğer lam harfleri ise zaten her yerde ince olarak okunur.
Peki ya Ra harfi?
Ra harfi ise her yerde aynı şekilde yukarıdaki kaidelere göre okunur. Tamam mı çocuklar? Çocuklar, yavaş yavaş dersimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. İşlememiz gereken bir konu kaldı. Böylece Kur'an-ı Kerim okumak için öğrenmemiz gereken bütün konuları işlemiş olacağız. Son konumuz duraklar. Bildiğiniz gibi Türkçe'de cümleler var, değil mi? Her cümle bir nokta ile bitiyor. Ayrıca cümle aralarında virgül, iki nokta gibi noktalama işaretleri de var. İşte Arapçada da bu şekilde noktalama işaretleri vardır. Çocuklar, biz bu işaretlere durak işaretleri diyoruz. Arapçada noktalama işaretleri iki şekildedir. Birincisi, ekranda da gördüğünüz ayet sonlarını gösteren numaralardır. Bu işaretler ayet sonlarında durup nefes almamızın gerektiğini gösteriyor. Yani ayet sonlarında durmadan okumaya devam edemeyiz. Nasıl ki biz her cümleyi ayrı ayrı olarak telaffuz ediyorsak, aynı şekilde her ayeti de birbirinden ayrı olarak arada nefes alarak okumalıyız.
Elif B T S C H H D Z
Elif B T S C H H D Z V Z.
V Z Elif B T S C H H D Z
Elif B T S C H
H, D, Z,
R, Z.
R, Z.
Arapçada noktalama işareti olarak kullanılan ikinci şey harflerdir. Ekranda ayetlerin üzerinde küçük olarak yazılmış bazı harfler görüyoruz. Arapçada durak işareti olarak lam elif, kaf ve fe, cim, mim, t, ayn, z ve sat harfleri kullanılır. T, ayın ve mim harflerinde kesinlikle durmak gerekir. Lam elifin olduğu yerde ise durulmaz. Diğer harflerde ise istersek dururuz, istersek durmayız. Ama unutmamak gerekir ki ayet sonlarında durmak gerekir. Çünkü ayet sonlarındaki işaret Türkçedeki nokta demektir. Nokta ise cümlenin sonunu gösterir.
Ayetlerin sonlarında ve ayetlerin üzerinde küçük olarak yazılan yukarıdaki harfleri gördüğümüz yerde nasıl duracağız?
Çocuklar, ayet sonlarında ve yukarıdaki harfleri gördüğümüz yerde durmak demek, son harfin harekesini okumamak demektir. Mesela bu kelime alemine şeklinde okunur. Ama aynı kelime ayet sonlarında gelirse son harfi olan nun'un harekesi okunmaz. Yani nun harfi sanki üzerinde fetha değil de cezm varmış gibi okunur. Ekrandaki ayeti kerimeyi okuyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bakın nun harfini cezm ile okuduk. İşte durmak bu demektir. Ama duraklarda her hareke cezm olarak okunmaz. Şimdi duraklarda harekelerin nasıl okunduğunu görelim. Çocuklar, fetha, kesre ve damme duraklarda cezm olarak okunur. Örnek olarak kitabe, kitabi ve kitabü gibi sonları fethalı, kesreli veya dammeli olan kelimeler ayet sonlarında ve durak işaretlerinde durulduğu zaman cezimli olarak kitab şeklinde okunur. Gördüğünüz gibi duraklarda kelimelerin sonlarındaki harekeler okunmuyor. Yine iki esre ve iki ötre ile biten kelimeler de ayet sonlarında ve duraklarda cezm olarak okunur.
Örnek olarak kitabin ve kitabun kelimeleri. Bu iki kelime de duraklarda kitab şeklinde durularak okunur. Burada sadece sonu iki üstünle veya med ile biten kelimelerin sonundaki harfler cezmedilmez. Diğer bütün harekeler duraklarda cezm olarak okunur. Örneğin kitaben kelimesi sonu iki üstünle yani fethayla bitiyor. Kitaben kelimesi diğerlerinden farklı olarak durulduğunda kitab şeklinde değil, ekranda da gördüğünüz gibi kitabe şeklinde okunur. Aynı şekilde sonu iki üstünle biten ma'en kelimesi de duraklarda ve ayet sonlarında sonu cezimli olarak değil, met yapılarak ma'e şeklinde okunur. Şimdiki örneğimiz ise sonunda met harfi olan bir kelime. Ekrandaki kelime ca'u şeklinde okunur. Bu kelimenin sonu met ile bittiğinden ayet sonlarında ve duraklarda da aynı şekilde ca'u olarak okunur. Yine aynı şekilde yavşa kelimesi de sonunda met yani uzatma olduğu için cezimle değil met yapılarak yavşa şeklinde okunur. Kısaca duraklarda fetha, kesre, damme, iki ötre ve iki esre ile biten kelimelerde bu harekeler cezme dönüşür. İki üstünde ise uzatılarak durulur. Yine sonu med ile biten kelimeler ayet sonlarında ve duraklarda aynı şekilde okunur.
Sin, Shin, Sa,
Sin şın saz, Dat z,
Dat, Z, Ein, Gain, Fe, Kaf, Ke,
Ayın gayın fe, Kaf ke.
Sin, Shin, Sa,
Sin şın saz, Dat z,
Dat, Z, Ein, Gain, Fe, Kaf, Ke.
Ayın gayın fe, Kaf ke.
Örnek olarak Fatiha suresini okuyorum. Bakın ayet sonlarındaki harekeleri okumuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Gördüğünüz gibi ayet sonlarında hep cezm yaparak okudum. Bu örnekleri de bize Ahmet okusun.
İlk örnekteki kelime fetha ile bitiyor. Sonu cezimli okunur. Es selam şeklinde. İkinci kelime ise kesirle bitiyor. Onun da sonu cezimli yapılarak okunur. Üçüncü örnek damme ile, dördüncü örnek iki esre ile ve beşinci örnek iki üstünle bitiyor. Onların da sonu cezim yapılarak okunur. Yani ilk beş kelimede es selam şeklinde okunur. Altıncı kelime iki üstüne bittiğinden sadece tenvin sonundaki nun atılır ve selame şeklinde uzatılarak okunur. Son kelimenin ise sonunda med var. Bu kelimede hiçbir değişiklik yapılmaz. Olduğu gibi okunur. Sellimü.
Çocuklar şu halde özetlersek, fetha, kesre, damme. İki kesre ve iki damme cezme dönüşerek okunur. Sonu iki fetha ve med ile bitenler ise duraklarda ve ayet sonlarında uzatılarak okunur.
Lam mim nun vav he lam elif ye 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 lam mim nun vav he lam elif ye.
Çocuklar, sonu met harfleriyle biten kelimeler duraklarda da aynı şekilde okunur demiştik. Ama bunun bir istisnası var. Zamir. Daha önce bu konudan bahsetmiştik hatırlarsanız.
Evet babacığım.
Bize anlatır mısın konuyu Ahmet? Arkadaşlar belki de unutmuşlardır.
Arkadaşlar, hi ve hü heceleri kelime sonlarında okunurken eğer bir önceki harf harekeli ise uzatılarak okunur. Ekranda bakıyoruz şimdi. Ekranda lam ve h harfleri var. H harfi kelimenin sonunda gelmiş ve harekesi damme. Lam ise harekeli. Bu durumda H harfinden sonra bir met işareti olmasa da hü hecesi uzatılarak okunur. Lehü şeklinde. Aynı şekilde H harfi kelimenin sonunda kesreli olarak geldiği zaman da uzatılarak okunuyordu. Ekrandaki kelimeyi bihi şeklinde okuruz. Yani sondaki H harfini uzatırız. Ancak H harfinden önceki harf cezimli ise ya da harekesi hiç yoksa H harfi uzatılmadan okunur. Mesela bu örneğe bakalım. Son harf H harfi ve harekesi kesre. Ama H'den önce Y harfi var. Y harfi cezimli olduğundan H'yi uzatmadan bu kelimeyi ileyhi olarak okuruz. Bu örnekte de H harfinden önce hareketsiz bir harf gelmiş. Bakın arkadaşlar, H'den önceki harf Y. Y harfi hareketsiz olduğuna göre burada H'yi uzatmadan okuruz. O zaman ekrandaki kelime fihi şeklinde okunur.